Evet, herkese merhaba. Ee, bu sefer ne hakkında bahsedeceğiz? Ee, bu sefer e, bazen hayatta e, görmediğimiz şeyler oluyor. Fiziksel şekilde görmediğimiz şeyler e, veya olasılıklar olabiliyor. E, o bakımdan yine Access'le değişik sorular sorabiliriz e, bu konu üzerine. E, burada e, ben e, daha fazla neyi görebilirim? E, neleri kabul etsem e, görmediğim her şeyi görebilirim. E, burada hangi olasılıklar mümkün? E, burada e, benim e, bu e, ortadakileri, e, bana sunulan veya e, benim için var olan her şeyi e, görebilmem için e, hangi alan bilinç e, olabilirim? E, ondan sonra e, hangi e, gözlerle bakabilirim? Kimin gözleriyle bakıyorum şu anda? Görmeyerek kimin gözleriyle bakıyorum? Gerçek bu bana mı ait? E, bu gözler. E, ondan sonra e, ve e, bütün var olanı görmem için, algılamam için e, hangi e, limitlerimden, hangi bakış açılarımdan e, vazgeçebilirim? E, ondan sonra e, bütün bunlar için neler mümkün diyoruz ve e, tekrar olasılıkları açığa çıkması için e, bunları e, soru olarak alanda bırakıyoruz. Daha fazla Access'le ilgili bilgi almak isterseniz bir sonraki Access Bars seminerine katılabilirsiniz.